Bakın bir ay önce, bir buçuk ay önce AK Parti İl Teşkilatı Ar G E toplantısı yaptı. Ar G E toplantısında Ekrem Kızıltaş'tı, e, yanlış hatırlamıyorsam, AK Parti'nin görevlendirdiği bir tanesi işte yerel yönetimler, mahalleler bahsederken di- diyor ki salona, haziruna salona, burada diyor mahalle temsilcisi var mı? Maalesef AK Parti İl Teşkilatı'nın düzenlediği yerel yönetimler Ar G E toplantısına bir tane mahalle teşkilatı temsilcisi katılmıyor. Daha ne anlatmak lazım? Daha ne anlatmak lazım? Yani teşkilatın yapısı bu. Yani mahalle başkanı, mahalle temsilcisi yarın seçim olsa sandıkta veya kontrolde burada yok. Hal bu. Mahalle başkanını, mahalle temsilcisini Ar G E toplantısına, partisine, partisinin toplantısına getiremeyen bir e, il başkanından ve bir yönetimden bahsediyoruz. Bu ne kadar başarıya getirir insanları bilmem.